Arkadaşımız Altan Aktürk Ramazan ayında iftar sofralarına konuk oluyor.
Ramazan ayının en özel anlarından birisi orucunuzu açtığınız andır. Biz de ekip olarak orucumuzu bu hafta bu gördüğünüz restoranda açmayı uygun gördük. Efendim, Ramazan ayı münasebetiyle dünyanın farklı ülkelerinde oruç tutanlar muhtemelen ya oruçlarını açmışlardır ya da açmak üzeredirler. Bizler de Londra'da özellikle Anadolu'nun eşsiz lezzetlerinin sunulduğu Haringey bölgesinde bugün sevgili Hasan'la beraber orucumuzu açalım dedik. Seçeneğimiz, tercihimiz çoktu ama biz bugün tercihimizi açık büfeden yana kullandık. Bakalım içeride bizi hangi tür yemekler bekliyor? Efendim, açık büfenin en güzel yanı hiç şüphesiz ki istediğiniz yemeği istediğiniz oranda ve ölçüde alabiliyorsunuz. Yani yemeğinizde arttı, çöpe gidecek korkusu yok. Ne kadar yiyebiliyorsanız o kadar alıyorsunuz. İşte biz de şimdi sıraya gireceğiz ve istediğimiz yemeği istediğimiz oranda alacağız. Efendim, eğer Türkiye'de olmuş olsaydık top atıldı, ezan sesi duyuldu diye bir giriş anonsum olacaktı ama biz burada sadece saatimize bakıp akabinde de suyla, hurmayla ya da zeytinle tercihen hangisini tercih ediyorsanız orucunuzu açabiliyorsunuz. Ben suyu tercih ediyorum. Aslında hurma da hiç fena gözükmüyor. Bu arada Allah kabul etsin tutmuş olduğunuz oruçları. Restoranda gördüğünüz gibi çeşitler bol. Hafif yemeklerden çorbalara, salatalardan ızgaralara her türlü yemeği bulmak mümkün. Efendim, masalarına misafir olduğum arkadaşlarımın tamamı e, öğrenci. Aynı zamanda Türkmenistan'dan gelmişler. Burada öğrencilik yapıyorlar ve onlar da iftarlarını açıyorlar. Hemen yanımızdaki arkadaşımıza dönelim ve Allah kabul etsin öncelikle.
Sağ olun.
Açık büfeyi tercih etmiş olmanızın sebebi nedir?
E, burada ilk önce istediğimizi istediğimiz kadar alabiliyoruz. İsraf olmuyor ve tercihlerimiz bayağı bir var. Yani her şeyi istemeyebiliyoruz. Kendi istediğimize göre bayağı bir seçenek oluyor.
İftarını burada açan diğer konuklara mikrofon uzatıp nasıl bulduklarını sorduk. Efendim, iftar yapıldı, oruçlar açıldı, yemekler yenildi ee, ve çaylar yudumlanıyor. Seni bir tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Tagan, e, Türkmenistanlıyım. Burada öğrenciyim. E, Üniversiteyi yeni bitirdim.
Açık büfeyi tercih ettin. Açık büfedeki yemekler nasıldı? Bir şöyle aramızda kalacak böyle bir söyle bakın neler söyleyeceksin.
E, Bayağı çok güzeldi. Hepsi de güzeldi. Bayağı bir tercih varmış.
E, şimdi de çaylarımızı içiyoruz.
Eyvallah.
Orucumuzu açtık. Çay da bayağı güzelmiş.
Allah kabul et. Allah kabul etsin.
Sağ olun.
Peki buradan Türkmenistan'a neler söylemek istersin?
E, güzel memleketime selamlar gönderiyorum. E, bütün arkadaşlara, herkese. E, Londra'ya gelip okumalarını tavsiye ediyorum.
Nasıldı yemekler?
Yemekler abi müthişti yani. Ye- Burada tercihler var yani kendin seçebiliyorsun. O yüzden yani hiç zorlanmadan yemeklerimizi seçtik. Bayağı bir doyduk. Çi- Şimdi de çayımızı içiyoruz yani.
Burada gördüğünüz tüm yemeklerden istediğinizi seçip istediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Efendim bizim tercihimiz Haringey'de, Anadolu mutfağının lezzetlerini bulabildiğimiz Haringey'de açık büfeden yana olmuştu. Yanımızda ise bu açık büfenin çalışanlarından, ustalarından var. Murat Usta.
Evet.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Bu arada hoş geldiniz diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Malum Ramazan, Ramazan olması münasebetiyle oruçlarını açıyorlar ve haliyle bu oruç açma zamanları biraz daha yoğun oluyor. Neler söylersiniz özellikle oruç tutan sevgili seyircilerimize?
Bu seneki oruç ayı, Ramazan ayı e, gün olarak çok uzun olduğundan dolayı akşamları iftarını açacak insanlar, arkadaşlarımıza e, diyorum ki ben yavaş ve hafif yemeklerle açmalarını tavsiye ediyorum. Özellikle çorbayla başlamalarını muhakkak tavsiye ediyorum. Çünkü on yedi saatin üzerindeki aç kalan midenin ağır bir yemekle bastırılması hem bünyeye zarar hem kişinin kendisine zararlı.
Peki hemen burada sormak gerekiyor. Sizin yemek çeşitleriniz oldukça e, çeşitli yemekler var. Sizin yemek çeşitleriniz içerisinde hafif yemekler var mı? Hep ağır yağlı tür tarzı şeyler mi?
Bizim yemek çeşitlerimizde her akşam üç çeşit çorbamız çıkıyor. Ve on iki çeşit yemeğimiz çıkıyor. Yemeklerimizin içinde günlük her gün değişen ev yapımı yemeklerimiz var. Ispanak yemeğimiz var. Chicken curry'li yemeğimiz var. Ondan sonra ben size patatesli tavuk yemeğimiz var. Hepsi hafif, ze-, e, extra virgin dediğimiz zeytinyağıyla yapılmış hafif yemeklerdir.
Yani hem sağlıklı yemekler hem uzun soluklu e, oruç tutan, yani on yedi saatin üzerinde on sekiz saat oruç tutuyoruz Londra'da.
Kesinlikle.
E, haliyle midemizin de dostu e, diye söyleyebiliriz herhalde.
Kesinlikle katılıyorum buna. Ve dediğim gibi yemeklerimizin extra virgin dediğimiz olive oil ile yaptığımız için mideyi kesinlikle yormuyor.
Evet tamam, Murat Usta'nın dediği gibi hafif şeyler yemek gerekiyor ama e, ya kardeşim ben ağır şeyler yemek istiyorum, mangal tarzı şeyler yemek istiyorum, et ve çeşitlerini yemek istiyorum diyenler, işte sizin de isteklerinize cevap var burada. İbrahim Usta bu isteklere cevap veriyor. Ne var İbrahim Usta mangal çeşitlerimiz olarak?
Mangal çeşitlerimiz olarak Haringey'de ilk defa olarak steak yapıyoruz. Mangalda steak yapıyoruz abi.
Mangalda steak.
Evet.
Daha ne olsun diyorsun?
Daha ne olsun? Diğer, diğerleri zaten hepsi var.
Mangal.
Kebabımız var, kuşbaşımız var, Adana'mız var. Tavuk göğüsü, tavuk kanadı, tavuk budu, her şey var abicim, her şey var.
Peki balık çeşitlerimiz var mı?
Tabii ki var.
Neler var mesela hususen?
Balıklarımız var. Alabalığımız var, çupramız var, levreğimiz var, salmonumuz var, kalamar var. Ne istersen, müşterimiz ne isterse elimizden geldiği kadar hepsini temin etmeye çalışıyoruz şu anda.
Yani kısacası gerek balık çeşidi olsun, gerek et çeşidi, A'dan Z'ye her şeyi burada aynı zamanda bulmak mümkün.
Evet, aynen öyle.
Sevgili seyirciler, İbrahim Usta'yı duydunuz. Gerek Murat Usta'nın dediği gibi hafif tarz yemekler, e, vejetaryen yemekler de dahil olmak üzere yemek çeşitlerinin bolluğunun yanı sıra aynı zamanda et ve balık çeşitlerinin de zenginliğiyle açık büfe göz kamaştırıyor. Sevgili mahalleli, aşağıdaki şifreyi alıp arayan on çiftimiz açık büfe restorandan iftar yemeği kazanacak. Londra Mahallesi ailesi olarak hayırlı Ramazanlar dileriz.